Herkese merhabalar arkadaşlar. Beşiktaş'ın bir diğer transfer hedefi ise Romain Sais. Daha öncelerde de Beşiktaş'a çok yazılmıştı. Sözleşmesinin bitmesinden ötürü Beşiktaş'ın Romain Sais ile anlaştığı haberleri sıklıkla gündeme geliyor. Romain Sais aslında merkez orta sahada ön libero rolünü yerine getirebilen bir oyuncu iken son zamanlarda stopere evrilmiş. Üçlü stoperde de Fas milli takımında kullanılmış bir oyuncu. Biz de Futbol Menajer yirmi ikide profilini sizler için şöyle bir yorumlayalım. Romain Sais'in fiziksel özelliklerine baktığımızda çok etkin fiziksel özelliklerin olmadığını görsek de ölçülü dağılmış bir fiziksel özelliği var. Zıplamasının on beş, gücünün on dört, dengesinin on beş, dayanıklılığının on dört, çevikliğinin on üç, hızının on iki, hızlanmanın on iki ve vücut zindeliğinin on bir olması ortalamaya döktüğümüzde fiziksel özelliğinin on üç on üç buçuk seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Zihinsel özelliklerine baktığımız zaman ise ne çok agresif ne de çok cesaretli bir oyuncu. Çalışkanlığı da orta seviyede, orta sahada pres yapabilen, ön alan presini de uygulayabilen bir oyuncu. Daha doğrusu stopere evrildiğinden ötürü biraz daha zihinsel özelliklerindeki düşüşü de fark etmiş oluyoruz Romain Sais'in. Aynı zamanda pozisyon almasının on üç, ön sesinin on üç, soğukkanlılığın on beş, takım oyununun on dört, vizyonun on dört olması, pasının da on dört olmasıyla beraber arka alandan top çıkartma konusunda sıkıntı yaşamayan bir profil olduğunu gösteriyor. Stoper özellikleri için önemli olan kafa vuruşunun on altı, markajının on üç, pasının on dört, top kalkmasının on üç olduğunu görüyoruz. Ben Beşiktaş için Romain Sais'in üçlü stoper rolünde merkezde oynayabilecek bir profil olduğunu düşünüyorum. Hele ki Premier Lig tecrübesi olan bir oyuncunun, yüz kırk beş Premier Lig maçına çıkmış bir oyuncunun Süper Lig içinde ideal bir transfer olacağını düşünüyorum. Şöyle diğer özelliklerine de bakacak olursak potansiyel yeteneğinin yüz otuz sekiz, mevcut yeteneğinin ise yüz otuz beş olduğunu görüyoruz. üç barlık gelişimi de yaşından ötürü tamamlayamayacak gibi duruyor. Uyum konusunda sıkıntı yaşamayan, aidat duygusu yüksek, hırslı, baskıya dayanıklılığı, profesyonelliğinin on beş olması fiziksel özelliğinde düşüşlerin daha da yavaş olacağını gösteriyor. Sürekliliği on dört olan maçlarda çirkef hareketlerde bulunabilen, önemli maçlardaki formunun da on dört olduğunu görüyoruz. Yine sakatlanma eğiliminin düşük olması da Romain Sais ve Beşiktaş için ideal bir transfer olduğunu gösteriyor. bir seksen sekiz boyundaki hem ön libero mevkiinde oynayabilen hem de stoper mevkiinde oynayabilen bir oyuncu Beşiktaş'a ihtiyaçlarını karşılayabilecektir diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler, iyi oyunlar.